Değerli Hazirun, hepinize saygıyla selamlıyorum. Ben Beşiktaş Jimnastik Kulübü Derneği ve bağlı şirketlerinin sizlere dağıtılmış olan 2019 yılı faaliyet raporlarının 224, 225, 226 ve 227. sayfalarında yer alan bütçe kalemlerinin ana rakamlarını okumak ve bu bütçeyi onayınıza sunmak için huzurlarınızdayım. Öncelikle Beşiktaş Derneği ile başlıyoruz. Beşiktaş Derneği 1 Ocak 2020, 31 Aralık 2020 bütçesi. Gelir toplamı 121 milyon 410 bin 241 TL. Basketbol AŞ gelirleri 37 milyon 151 bin 528 TL. Amatör şubeler ve altyapı gelirleri 24 milyon 261 bin 910 TL. Diğer gelirler 59 milyon 996 bin 803 TL. Gider toplamı 999 milyon 683 bin 597 TL. Bunun icmali basketbol AŞ giderleri 27 milyon 728 bin 509 TL. Amatör şubeler ve altyapı giderleri 31 milyon 955 bin 88 TL. Genel işletme giderleri 41 milyon TL. Genel gider farkı ise 21 milyon 726 bin 644 TL. Şimdi konsolide bütçeyi okuyorum. Beşiktaş Jimnastik Kulübü Derneği ve grup şirketleri 31 Ocak 2020 31 Aralık 2020 konsolide bütçesi. Gelir toplamı 709 milyon 199 bin 342 TL. Futbol AŞ gelirleri 487 milyon 763 bin 189 TL. Sportif AŞ gelirleri 99 milyon 995 bin 39 TL. Beşiktaş TV Anonim Şirketi gelirleri 30.873 TL. Basketbol AŞ gelirleri 37 milyon 151 bin 528 TL. Amatör şubeler ve altyapı gelirleri 24 milyon 261 bin 910 TL. Diğer gelirler 59 milyon 996 bin 803 TL. Gider toplamı 1 milyon 122 1 milyar 122 milyon 766 bin 325 TL. Futbol AŞ giderleri 546 milyon 28 bin 781 TL. Sportif AŞ giderleri 83 milyon 914 bin 797 TL. Beşiktaş TV AŞ giderleri 1 milyon 895 bin 587 TL. Basketbol AŞ giderleri 26 milyon 728 bin 509 TL. Amatör şubeler ve altyapı giderleri 31 milyon 955 bin 88 TL. Genel işletme giderleri 41 milyon TL. Finansman giderleri 375 milyon 757 bin 422 TL. Ertelenmiş vergi gideri 15 milyon 486 bin 140 TL. Gelir gider farkı ise 413 milyon 566 bin 983 TL.
Hepinize sağlıklı günler diler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.